Merhaba koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, Ocak iki bin yirmi bir burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Genel hatlarıyla baktığımda ya da baktığımızda gerçekten bu ayın en şanslı ve en hani iyi burcu sizsiniz. E, çünkü Ocak pek çok burç için gerçekten oldukça kötü geçecek aslında. Ama, e, sizde hem tanınma, ödüller, daha büyük güç ve prestij, hatta varlıklarınız, mallarınız, eşyalarınız, e, bunların hepsi artıyor. Yani korkunç büyük bir bolluk, bereketlik döneminden bahsediyorum. E, zaman size gerçekten bu anlamda çok cömert davranacak ama zaten hak ediyorsunuz da, öyle söyleyeyim. Çünkü Koç, Koç çok öncü bir burçtur, çok böyle vizyonerdir. E, ve dolayısıyla tüm bunların da sonuçlarını bu ay biraz alacaksınız somut şekilde. Bu dönemde otorite figürleriyle daha fazla temas ediyorsunuz. Tanınma, e, isteseniz de istemeseniz de büyük bir olasılıkla ve bununla birlikte gelen sorumluluk da tabii yanında olmak üzere karşınıza gelecek. Yani ününüz, namınız ya da bilinirliğiniz biraz daha artacak Ocak ayında. E, yılın bu ayında en görünür durumda olduğunuzu aklınızdan çıkarmadan doğru olduğunuz, olduğunu düşündüğünüz şeyleri yapmayı ihmal etmeyin sevgili koçlar. Bunun dışında sorumluluklarınız ve yetkileriniz de bu ay itibariyle biraz artmış olabilir ya da artabilir. E, bu da genel olarak sizden daha yüksek konumdaki kişilerle sohbet etmek, diyalogda bulunmak, e, işle ilgili müzakereler ya da sosyal faaliyetler için, e, cesaret verici bir döneme giriş yaptığınızı aslında ifade ediyor. E, iş yerinde de özellikle karizmanız, e, çok yüksek olacak. E, çok da iyi karşılaş-, karşılanacaksınız pek çok çevre tarafından sevgili koçlar. E, şu anda sosyal olarak, e, gelişiyorsunuz ve başarı, iyi yönetim nitelikleriniz veya bir tür sanatsal yeteneğiniz, e, varsa, e, bunun aracılığıyla gelebilir ya da dolaylı olarak, e, eşiniz aracılığıyla da gelebilir. E, başarı bu ay sizlere. E, size daha önce başını çeviren insanlar, e, ya da size sırtını dönen insanlar bu ay tekrar, e, size gelebilirler. Ay işte tekrar çalışalım, şunu yapalım, şu projede siz de yer alın gibi. Tabii burada karar merci siz olacaksınız. Ocak ayı ayrıca insani becerileriniz, yani beşeri ilişkilerinizi geliştirme ve modernize etme zamanı olacak. Önemli bir iletişim ve ikna becerisi gerektiren konuyla uğraşmanız gerektiğinden, e, tamamen, e, yepyeni bir tekniğin geliştirilmesi de gerekebilir. Yani daha önce hiç denemediğiniz bir şekilde de yeni bir şeyler deneyebilirsiniz, e, iletişim kurmak adına. Bu noktada istediğiniz sonuçları elde etmenizi sağlayacak olan da iyi etkileşimleriniz zaten. Bunları kullanmayı ihmal etmeyin. O kadar çok, e, meşguliyetiniz olacak ki Ocak ayında, e, içinde bulunacağınız yerlerle ve takip edilecek, e, taahhütlerle uğraşmanız, e, söz konusu sevgili koçlar. E, mali koşullar ve ilgi, e, alanlar ya da bununla ilgili alanlar, e, hem kaynaklarınızda hem mülklerinizde artışla birlikte, e, gelebilir.
Sizlere biraz daha iyi de olabilir. Para kazanmak ve aynı zamanda ideallerinizi desteklemek için de çok fazla fırsat ve şans bu ay kapınızı çalacak sevgili koçlar. Ocak ayı ayrıca yeni projelere başlamak ve mevcut olanları yenilemek için de çok güzel bir ay. Yaptığınız iş daha önceki kadar karlı olmasa da ya da beklenmedik bir takım yeni masraflar çıkarsa da devam edin. Çünkü sonunda çok güzel olacak. Bu, e, rutin harcamalar, e, varsa hayatınızda bu arada düzenli yaptığınız bunlar bitebilir. Örneğin bir taksidiniz vardır. Onun bittiği bir ay da söz olacak. E, bunun gerçekleşmesi için ama, e, bir takım, e, ödemeler de yapmanız gerekecek yine de olsun. En azından bir şeyi sonlandırmış olacaksınız. Aşk hayatınıza, ilişkiler aya-, alanına bakarsak eğer sevgili koçlar, cinsel arzularınız bu, e, ay <laughs> yani, e, en üst seviyede öyle söyleyeyim, fiziksel ihtiyaçlar ya da fiziksel yakınlaşma ihtiyaçları. Libidonuz çok güçlü ama merak etmeyin kontrollü. <laughs> İnsanların üzerine saldırmayacaksınız en azından. Ee, bu bağlamda işler biraz iyi gidecek sizler için. İlişkilerde ve hayatınızın diğer yönlerinde gerçekten çok olumlu etkiler, e, var Ocak ayında. Ee, bu alanda zaten çok fazla da yatırım yaptınız aslında. Yani zaten se-, şey bir burçsunuz, hani böyle ilişkileri kuvvetli bir burçsunuz. Dolayısıyla, e, hak ettiklerinize de aa, bu da niye böyle demeyin sakın. E, evren size her ne veriyorsa bununla ilgili muhakkak kabul edin. Şimdi genel etkilere baktığımızda ne demiştim sizlere? E, tanınma ve bilinme durumlarınız biraz daha artacak. İşte ününüz biraz daha böyle duyulur, görülür şekilde olacak. E tabii bu böyle olunca ne olacak? E, insanlardan da biraz böyle karşı cinsten özellikle size dönüşler gelebilir. E, bu bağlamda da hatta böyle değerlendirmeye almanız bile gerekebilir bazı insanlar. Çünkü aşk alanında, ilişkiler alanında fırsatlar çok. E, diğer anlamda işle ilgili ilişkiler alanına baktığımızda tekrar kendi liderliğinizi ele alma ve başkalarını yönetme yeteneğiniz bir takım gerilimler de yaratabilir. Ee, burada biraz daha hani her şeyi de mantıklı yapmaya çalışmayın. İç muhakeme dediğimiz bir şey var sonuçta. Birine haksızlık etmek üzereyseniz vereceğiniz kararla ilgili kalbinize biraz daha yönlenin. Acaba doğru kararımı veriyorum, yanlış kararımı veriyorum. Ee, dolayısıyla hani günün sonunda doğruyu yapacağınıza zaten, e, hepimiz eminiz. Merak etmeyin, çok da yüklenmeyin kendinize. İlişkilerde, e, daha böyle kararlı, e, ve uzun vadeli olan ilişkiler, yani istikrarlı ilişkilerden bahsediyorum aslında. E, bunlar aslında size biraz daha böyle güven veriyor ama eğer o tarz biri değilseniz, hani, e, ya işte düzenli ilişki falan istemiyorum diyen, e, bir koçsanız bu size biraz kendinizi güvensiz hissettirebilir şu an yaşıyor olduklarınız. Birebir ilişkiler artık sizin için biraz daha önemli hale gelecek aslında. Hani buna da çok böyle karşı çıkmaya çalışmamanızı öneriyorum. Ee, bazılarınız bu arada bu ay iş ortakları alacak yeni kendine. Bazıları da romantik bir ortaklığı, e, işe çevirebilir. Yani partnerinizle bir birlikte bir iş kurabilirsiniz. Kariyer meseleleri bu ay biraz zorlayıcı olsa da e, stresi ofiste tutmak, e, eve yansıtmamak, evdeki bireyleri rahatsız etmemek de çok önemli. Bunun da altını çizeyim sizler için. Finans ve kariyer alanına bakacak olursak zaten e, genel etkilerde de söylemiştim. Hayatınızdaki birçok şeyin yükseltilmesi, geliştirilmesi ve daha iyi hale getirilmesi için gerçekten hazır olun. E, yaptıklarınız ve çalışmalarınız, ödülleriniz, prestijiniz ve e, hatta belli bir takım özellikleriniz de e, çok takdir görecek bu ay. Ee, evren size aslında pek çok alanda cömert e, bu ay öyle davranacak. Geçmişte çevrenizdeki insanlara karşı cömert davrandığınız, iyilik yaptığınız için aslında e, bunu hak ettiğinizi söyleyebilirim. Zaten bunu da herkes biliyor çevrenizde. Arkadaşlarınızın sizi şımartmasına bu ay izin verin, e, alttan almayın. Eğer üstünüzde bir iş yemeğine e, gitmeniz gerekiyorsa, sizi davet ediyorsa da kesinlikle isteksiz olmayın. Vizyonunuz e, Ocak ayında çok pratik olacak. Ne tür sorunların gerçekçi olduğunu biliyorsunuz ve çabalarınız için somut sonuçlar görmeyi bekliyorsunuz Ocak ayında. Çevrenizdeki insanlar onları hızlı ve verimli bir şekilde e, halletmek için bir şeyler yaptığınızı biliyor olacaklar e, ve otorite figürleriniz, figürleriyle daha fazla temas kurma olasılığınız da oldukça yüksek olacak yine bu ay. E, bu büyük performansınız için sizi övme ya da takdir e, etme olasılıkları nedeniyle hiç endişe duymayın. Hani biraz böyle mütevazi ol, olabilirsiniz. Olma, hiç gerek yok. Çünkü gerçekten hak ettiğiniz bir takım şeylerin sonuçlarını yaşayacağınız bir aydasınız. E, arasanız da istemeseniz de biraz daha böyle tanınma durumları söz konusu olacak. Ama bu e, ünlenme ve tanınmayla beraber yepyeni bir takım iş bağlantıları kurulabilir, yeni projelere başlanabilir. E, yani bu ne demek? Ek sorumluluklar gelebilir ama biliyorsunuz ki tüm dünyada işler böyle yürüyor. E, ancak bazı insanlar şu anda olduğundan daha fazla e, ihtiyaçlarla ilgilenmeyi tercih etmiyor. E, bu çok bencil bir tutum değil aslında ama şu anda olduğunuzdan daha ileriye gitmek istiyorsanız eğer, hayatta yaptığınız şeye kendinizden daha fazlasını vermeye de istekli olmalısınız. Fedakarlık olmadan sevgili koçlar hiçbir şey bedavadan olmuyor. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. E, işler gerçekten bu ay sizler için çok iyi. E, dolayısıyla etrafınızı saran ani bir takım hareketler kafanızı karıştırırsa endişelenmeyin. Biraz hızlı akacak çünkü her şey sizin için. Doğru olduğunu düşündüğünüzü yapın ve bu ay boyunca en çok bu yıl, e, yani iki bin yirmi birde görünür olduğunuzu bilin. E, küçük iltifatlardan da olabildiğince fazlasını alabilirsiniz. E, ama dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. Hak ettiniz. E, sonuçta da gerçekten hak ettiğiniz için ödüller de sizin olacak tabii ki.
Evet sevgili koçlar, yani ayın burcu sizsiniz, öyle söyleyeyim. Gayet güzel bir aydı sizler için. Ee, Ocak burç yorumlarımız bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanala, kanalımıza abone olmayı ne yapmıyorsunuz unutmuyorsunuz. Şubat ayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum.